Meta Horizon'a girelim. Yansıtalım ekranımızı.
Oha. Oğlum oyuna yeni güncelleme gelmiş.
No. Ne güncellemesi?
Winter Forest diye bir şey gelmiş. Harita ama kapalı.
Ha. Allah Allah. Dur bekle bir dakika. Yönü kilitle.
Oo, gücü çıktı.
Tamam.
Lan. Ne oluyor lan?
Dur şimdi. Geldi. Hemen şöyle. Hop. Umuyorum ki gelmiştir. Şuradan kumandaları alacağım. Ha, tamam. Scary Bob'un güncellenmediyse bak o güncellenene kadar farklı bir şey oynamamız gerekecek. Bakalım güncellenmiş mi? Aynen. Aynen.
Winter Forest gelmiş.
Allah Allah.
Kanka sen bir...
Ya oğlum bu çocuk tam bir geri zekalı. Karşı komşumdaki arkadaşıma verdiğim saçma sapan bir sınır oluşturmuş ya. Allah kahretsin. <laughs> Geri zekalılık yapmış belli.
Oğlum bir de ben o gün seni aradım. Çocuk şöyle yaptı bak. Yapıp kapattı çocuk.
Allah Allah. Oğlum zaten ben şey neydi, evde yoktum ki. Şey yaptım. Arkadaşımın doğum gününe gittim. O dedi işte, dedim işte çok istiyorsan yani VR gözlüğüyle oynayabilirsin dedim. Vallahi oynadı ben gelene kadar. O yüzden kesin öyle yapmıştır, sana şaka yapmıştır. Ama ben de pek şaka bulmuyorum onu.
Onun şakasına başlıyor. Oğlum öyle bağırdı ki kulağım çınladı lan.
Tamam, ben ona söylerim, annesine söylerim. Annesini zaten tanıyorum ben onun.
Tamam hadi gel artık bekliyorum.
Ve bugün onunla yazılıma gideceğimiz için şey neydi, annesine şikayet edebilirim. Çünkü bugün annesi götürecek bizi. Aslında benim annem götürüyordu ama şimdi onun annesi götürecek.
Kanka ben seni bekliyorum.
Allah. Şimdi
2 saat oldu.
yeni kod.
E mi? Tamam. Tamam. Enter diyorum. Dur, el yazdım. Neredesin o? Ah, geldim. Neredesin? <laughs> Hiç korktum. Ay, çok korktum ya. <laughs> Vallahi çok korktum. He. Bu ne lan?
Kanka. Kanka.
Ne oldu?
Oyunda
Aa! Ayna geldi.
Oğlum oyunda gizli bölge Oğlum oyunda gizli bölge buldum.
Nasıl ya?
Benim de gel. Benim de gel. Benim de gel.
Kanka. Bir şey diyeceğim. Neydi? Telefonu kapat da buradan şey konuşalım. Çok fazla yankı yapıyor sesin.
Oğlum yok öyle konuş. Oğlum yok öyle konuş.
Oğlum anlamıyorum ki sonra ne dediğini. Ne yapayım? Ya buradan sesimizi kapatırız ya da neydi? Telefondan kapatırız. Ama nasıl?
Kanka o zaman şöyle yapalım. Kanka o zaman şöyle yapalım.
Muteliyorum. Kendimi de. Nasıl muteleyeceğim?
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Heh.
Buradan sesimizi kapatalım. Buradan sesimizi kapatalım. Buradan konuşalım. Buradan konuşalım. Olur mu? Olur mu?
Tamam.
Tamam, ben sesimi kapatıyorum. Tamam, ben sesimi kapatıyorum.
Nasıl kapatacağız ki? Kanka nasıl kapatıyoruz? Kanka. Uy.
Oğlum boş ver, bence böyle konuşalım ya.
Ya tamam işte. Ama yani sesini nasıl kapatın onu söylesen. Ben de kapatacağım.
Bak aşağıda bir tane şey var ya.
Ney?
Şey, arama şeyi. Orada hoparlör işareti var. Onu kapat, sesi kapanır.
Nerede oğlum, ben göremiyorum.
Ya oğlum.
Oğlum göster ya, video at. Allah Allah.
Tamam bekle. Ama bu parayı çalma.
Tamam çalma.
Bekle. Lan.
<laughs> Şaka şaka.
Ulan gel lan buraya.
<laughs> Tamam. Aa. Bak seni paralarım he. Bak seni paralarım çocuk. Aa bak seni paralıyorum. <laughs>
Bak şu var ya.
Al seni de paralarım.
Tamam.
Uy.
Gönderiyorum videoyu.
Gönder. Bak seni paralarım çocuk. Seni paralarım. Seni paralarım. <laughs> Aa, seni paralıyorum. <laughs> Bu ne lan?
<laughs>
Ben bir bakıyorum ama bulamıyorum çektiğimi ya.
Attım mı lan? Dur oğlum, senkronize olmamıştır o. O yüzden öyle yapıyordur. Yürü git oğlum. Bak seni paralarım. Seni paralarım çok pis.
Çık bakayım bir çık çık.
Yok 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 yok.
<laughs>
Çıkınca buna basacağım değil mi? Yemedim.
Nereden bildin lan? Lan
<laughs>
aç kapıyı. Param dışarıda kaldı oğlum, lütfen aç. Oğlum lütfen aç.
Özür dile, yalvar.
Özür dilerim.
Yalvar, öyle açacağım.
Özür dilerim oğlum, bir daha yapmayalım bak lütfen.
Tamam tamam, hadi gel.
Aç kapıyı.
Oğlum zaten şeyler buglanmış ya. Neydi onun ismi?
He gel lan o zaman. Gel. Oğlum bu ne? <laughs> Gel.
What you? Oğlum uzay mekiği var.
Korktum lan canavar geliyor diyeceğim diye.
Oğlum bug'a girmişlerdi yine onlar. Donuk kaldı. Sen şu an dışarıda olsaydın şey yaparlardı. Gelirlerdi.
Hey o zaman gel bir araştıralım neredeler.
En azından sesi kıs da jumpscare yemeyelim. Biraz sesi kıs. Jumpscare yersek falan ödümüz kopmasın ya.
Oğlum yok, ben jumpscare'lere alıştım artık. Yeah diye andırıyor zaten. Bir bok yapmıyor adam.
Oo sen ne haklısın. Ne diyeyim ki şimdi? Hadi gel. Hadi gel gidelim.
Lan bir yere girdim oğlum dur. Lan bir şey alacaktım, bir yere girdim.
Winter'a girdin. Join random.
Ya bekle çıkıp yine geliyorum.
<laughs> Wee.
Yine geliyorum oğlum dur. Yine geliyorum. Ben geliyorum.
Tüm düğmelere basacağım. Bu ne, bu ne, bu ne? Bu ne, bu ne? Bu ne, bu ne, bu ne? <laughs> Bu ne, bu ne?
Oğlum
Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne?
içecek alacaktım. Winter'a girdim lan yanlışlıkla.
Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Şunlar ne, şunlar ne, şu ne? Bu ne?
Bekle lan geliyorum bekle.
Yine ben ne bok yaptım?
Ne bok yaptın acaba?
Ne bileyim ben. Bu ne, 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 bu ne?
Bak hemen geliyorum.
Her şeye basacağım. Random şeyler yazıyorum. Di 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 di. <laughs> İsmim hiç.
Ne yapıyorsun lan?
İsmimde değişiklik var mı?
Yok.
Nasıl yok? O zaman dur.
Allah. Bak bakayım şimdi var mı?
Evet. Bok yazıyor.
<laughs> Ne oğlum ya?
Ya oğlum boş ver hadi gel.
<laughs> Baba nereye gidelim? Baba buradayım. <laughs> La oğlum buradayım buradayım.
Neredesin?
Bak buradayım. Alo. Bak <laughs> Allah.
Neyiz? Oğlum ikimiz ateş yapıyor. Ateş 1900 bir şeyler yapıyor oğlum.
Oğlum random şeyler yazdım da ondan dolayı.
Dur bakayım ben de yapacağım lan. Yok hadi gel ya.
S yazalım.
Gel oğlum gezelim gel.
Oğlum. <laughs> Oğlum jumpscare yiyeceğiz.
Bir şey olmaz lan gel.
Oğlum bunlar jumpscare'leri kötü biraz. What you hey?
Hatta hey olsun iyi ama.
Allah!
Sana 1000 lira veririm.
Allah! Vay!
Şu parayı al sana 1000 lira veririm.
Oğlum zaten param olacak ki.
Hadi al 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 1000 lira veririm.
Alın.
Hayır.
<laughs>
Aga be.
Ya zaten şey yapacağım. Bu parayı yatıracağım. Kredi kartım oldu. Şey neydi? Harçlık kartım oldu. Papara'nın. Para yatırırım en azından daha iyi. ATM var mı burada? ATM var mı?
Parayı ver lan.
Vermeyeceğim.
Parayı ver lan.
Allah!
Senin ben beynine sıçayım ya. Ödüm koptu lan.
Paralarım seni. Paralarım seni aynen. Seni de paralayacağım. Seni de, seni de.
Para bizde, şöhret bizde.
Bana içecek verin. Alın para sokacağım.
Oğlum paranı yerler bak.
Yesinler. Açlar. Eh?
Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var haydi söyle.
Basamıyorum.
Parayı yettiler.
Para yediler. Parayı yediler.
Salak. Oğlum hadi boş ver gel gezelim ya.
Vıy vıy. Oğlum sen gezmiyorsun ki yalnız.
Ben seni öptüm oğlum.
Hadi gel.
Lan öptüm.
Allah. Vıy! Bilerek yaptım. Jumpscare'lerden korkmuyorum çok. <laughs> Ben. Çok. Osmanlı tokadını koyacağım. İşe yaramadı.
Bir. Ne yapıyor adam? Oğlum bak ben bunlardan korkuyorum.
Osman'ın tokadını koydum.
Bunlar hayalet gibi oradan oraya geçip gidiyorlar.
Ya oğlum ben ne yapayım?
Bunlar bir yerlere gidiyor oğlum. Bir şeyler yapıyor. Dur sen bir yerlere saklanıyor.
Dit dit dit. Aa gel bir tane mal.
Bak yine gidiyor oğlum. Bunlar bir şey yapıyor.
Winter'a gireceğim. Gel o kanka. Winter'a gelsene.
Niye lan?
Gel bakayım, merak ettim ben. Çok karanlık.
Ben gelemem boş ver.
Oğlum gel, ikimiz dolaşacağımız için hiçbir şey olmaz. Ne olur gel. Hadi gel.
Tamam geliyorum.
Ana! <laughs> Oğlum bayağı kişi varmış lan.
Geliyorum lan geliyorum hadi.
Oo! Oğlum burası adam dolu. Kim bilir nasıl toksikler.
Geldim.
Whee!
Hear my own self.
Oğlum bir sürü kişi var lan.
Sticking to the floor.
Oğlum.
Heh.
Neredesin lan? Aa.
Hands up.
Sudayım, suda yüzüyorum. Ya oğlum yürü git.
I wish I
Oğlum çok kötü hissediyorum kendimi. Oğlum jumpscare mi yiyorduk lan, bilmiyorduk. Ama pek bir şey yokmuş. Şundan çıkacağım.
Oğlum çok korkunç.
Galiba bundan sıkıldım. O yüzden Egg VR'a gireceğim.
Tamam ben de geliyorum.
Gel. Ama aynı sunucuya nasıl gireceğiz? Onu hiç düşünmedim.
Oğlum ben nereden bileyim lan? Bulurum işte.
Bir şeyler deneriz işte, ne olacak. Ama ben biraz dolaşacağım. Loading. <laughs> Sağ sol yapan yumurta. <laughs> Hadi.
Oğlum Egg VR yazıyorum. Egg VR'dan hariç başka bütün oyunlar çıkıyor, bu ne lan?
What do you think?
No.
Oğlum pek
Up to
çok da kimse oynamadığı için yani normaldir.
Go.
Şimdi.
Go.
Vay. <laughs> Tavayla kafama vurun. Tava istiyorum. Tava yok. What do you think? Ne?
Burada room kod var mı sen bir baksana bilgisayara.
Yok galiba oğlum. Nereden bileyim ben? Bilmediğim şeyi bana niye söylüyorsun?
Oha! Oğlum ben bir ara öyle bir ayar çektim ki 2 metreye artık ağır çekimde uçabiliyorum.
Vay.
Bu arada benim
Yay. <laughs> Oğlum zaten bilerek istiyorum kafalarını patlatmalarını.
Don't do it.
Enayi lan bu.
I don't want to die.
Do I get a frying pan or not?
<laughs> Birilerini rahatsız edeceğim.
Do I get a frying pan?
Uy.
No.
Aşağıda kız.
Stop it! Where are you?
Oğlum ben oyun hilesini buldum. 2 metre geçti.
Uy. <laughs>
You
Yay. Ha?
Bir ara öyle bir ayar çekmişim ki artık bir tıkladığında ağır çekim moduna giriyor.
Nasi.
Nasıl yaptığımı ben de bilmiyorum oğlum.
Where are you?
Bakamıyorum.
I got it.
Uy. No.
Oha oğlum kamera buldum.
Ne buldun?
Oyunda kamera buldum.
Nerede?
Wait, turn around.
En üst katta.
Nerede buldun?
I knew.
Kanka bak saat var ya saat.
Hangi?
Bir de solumuzda olan saat.
Hı hı.
Ona şey yap. Tıkla.
Evet. Kamera mod var.
Evet.
Ona mı tıklayayım?
Evet oğlum.
Get. Get. Get diyorum, hiçbir şey gelmiyor oğlum. Aa. Geldi. Aa geldi.
Please.
<laughs> Ay.
Get out, get out, please.
Evet arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber
Hey,
Uuu. <laughs> Oo çok iyi lan.
what are you doing? But
kaçacağız, dolaşacağız, yarışacağız ve işte burada da onlar var. Hepsini ben
O değil de ben şunu anlamıyorum. Gorilla Tag'te nasıl şey yapıyorlar? Aa, rekord diyor.
Ne yapıyorum?
Hani Gorilla Tag'te
Küçülme hilesi mi?
yok şu hani kamera işini. Çok merak ediyorum. Ben de yapmak istiyorum.
Sen küçülme hilesini biliyor musun?
Yok.
Oğlum ben o küçülme şeyini çok seviyorum.
Yes, I can do
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bakın benim tavam var ve bununla birisinin kafasına vuracağım.
Hayır.
Böyle şöyle.
No, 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 no.
Bir.
I just do it. Wait, are you still on the call?
Oğlum kameram orada kaldı.
<laughs> Arkadaşlar. Aa, burada birisi var. Hı.
Please, wait, are you still on the call? Please.
<laughs>
Hey, my little guys.
Hello guys.
You have right now.
Allah yamuk durdu. İşte böyle arkadaşlar.
Yes,
<laughs>
Para bizde şöyle.
Gel lan buraya. <laughs>
what my
Buna basacağım.
Oğlum
Aa, çocuk içine girdi. <laughs> Çocuk içine girdi.
beni niye vuruyorsun?
Ben vurmadım.
Hayır vurdun bana şimdi. Gel lan buraya dedin ya. O ben demiştim.
I need there.
Neredesin?
Kaçtım oğlum.
Neredesin söyle.
Yeah, bye, your way.
Şaka şaka, o ben değilim. Aynı sunucuda olmak zaten çok kritik bir olay.
Yeah.
Arkadaşlar takıldım. <laughs>
Oğlum bir de orada nasıl bir aynı sunucuda iki Türk olabilir ki?
Yay. Biraz daha Türk olması gerekirken yok. <laughs>
Evet. Çünkü Türkler hep şey alamıyor.
Şimdi dünyanın en saçma jumpscare yerine gideceğim.
Wee.
Evet. Zıplıyorum. Bu anı paylaşmak da istiyorum. Aa, <laughs> ana prize takıldım. Hiçbir şey anlamadım ama neyse. Arkadaşlar bakın şimdi. Şöyle bırakıyorum kamerayı. Allah.
Hey.
Kamerayı bırakacağım ben.
Hey.
Evet.
Hey, yo, Tammy,
Orada şu an
Allah'ım uçuyorum.
Tammy, Tammy, I'm here. Hey, hey,
Oğlum.
kamerayı çekecek oldu.
I'm here. Hey, you.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bu benim yere ışınlıyor.
Here, Tucker. I'm here. Hey, bro.
İyi.
O sende oldu mu? Bende de oldu.
Oğlum bug'a, evet ya, bug'a giriyor. O zıplayamıyorum da.
I'm over here. I'm over here.
Harbiden zıplayınca şey oluyor. Başka bir yere ışınlıyor.
He. O niye oluyor hala anlamadım. Ha.
Burada oyuna farklı haritalar, farklı silahlar gelmiş. Ben onlardan bir tanesini almayı düşünüyorum.
Aa. Thank you.
Şu anda almaya gidiyorum.
Bug'a girdi. Dur bekle o zaman. Şunu şey yapayım.
Oyuna yeni silahlar çıkıyor ben.
Stop.
Hemen almam gerekiyor. Alacağım da oğlum. Para çok, para çok. Altınları vardı. Dolarları vardı. Oha oğlum yok artık.
Ne oldu lan?
Acil şey yap. Hani o bir şeyler fırlattığımız alan var ya.
Ha.
Acil oraya gir. Orası yenilenmiş oğlum.
Nasıl ya?
Yemin ederim yenilenmiş.
Benim bir yere gitmem lazım. Wee! Benim bir yere gitmem lazım. Oğlum malzeme. Tamam işte. Bura nere lan? Lan Backrooms'a geldik anasını satayım. Yok değilmiş.
I have to do that.
Backrooms değilmiş.
I'm going to it right now.
<laughs> Bir an Backrooms'a geldim sandım.
Bye, guys. Where's the
Allah!
Go together.
Selamun aleyküm.
Oyunda Backrooms'u bulan yani.
Blue and red. Okay, everybody go ahead.
Ne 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 ne.
Aa! <laughs> Çok değişik bir yere geldim.
Oğlum adamın kılıcını çaldım lan, kaçıyorum şu anda. Adam beni kovalıyor.
Woo!
Adamın kılıcını çaldım.
Nasıl?
Basbayağı sırtından aldım.
What do you
Oğlum ben ama bilgisayar bir ara o kadar iyi bir güncelleme yaptım ki.
Come on.
Ne güncellemesi?
Let's go. Bye bye.
İşte
Come on, come on. Let's go.
ismini unuttum ama öyle bir güncellemede ki artık
Let's go.
Kanka.
bir sürü çaldım.
Hani bir tane çocuk vardı ya, hani sen telefonu açtın sonra böyle diye bağırdı.
Come on. Everybody bring your sword.
He.
O bir de şey neydi? Bunu I am cat gibi sanıyor. <laughs>
Everybody, we have almost full dungeon in there.
Salak ya.
If y'all wanted to participate in a dungeon, come on.
Ha, ne yap?
We almost have a full one.
Nasıl?
Get in there. Get in there.
Oğlum diyor ki aa, bir tane video çekmiş I am şey neydi, bana da söyle.
Get in there. We're missing 3 people. We're missing 2 people.
I am cat gibi bir yorum.
People. Come on, guys.
Ya Allah aşkına bunun neresi I am cat?
Guys, we're missing 2 people.
Hiçbir şeyine benzemiyor.
Ben dünya görünce I am Cat'i satın almamız gerekiyor oğlum.
Yani oğlum. Gorilla Tag'e bir benzettim ben bunu biraz. Çünkü Gorilla Tag'teki hareketleri yapıyorsun ya şimdi.
Oğlum bütün hepsi aynı zaten. Kol. Bu kol konsolu olduğu için.
Sen de haklısın, ne diyeyim şimdi? I am cat'miş bu. I am cat gibiymiş bu. Allah aşkına hareketleri hiç benzemiyor.
I am cat ne Allah aşkına? I am cat.
Oğlum öyle diyor. Emir öyle diyor. Ben kedi gibiyim ama yumurtayım diyor videoda salak.
I got it. Run. Everybody join horror. Everybody join horror.
Bunun hiçbir şeyine ben benzetemiyorum I am cat'e.
You are coming, come on. And him. Everybody join it.
Oğlum ben şu anda kaçıyorum.
Allah!
Kaçıyorum lan.
Vay! Bir yere ışınlandım ama nereye?
Gidiyorum lan.
Wee!
Paramı ver lan.
Nereye kaldım lan? Aa! Ama <laughs> buradan gidersek ne olur?
Guys, come on top of the bridge. I'm second place in speedrun. Wait, he's got cracked.
Dur. Şimdi.
Oh my god.
Oğlum oyunun Egg iyi ki güncellemişler ha. Çok güzel olmuş.
Vallahi oğlum.
Oh my god.
Sen de haklısın. Ne diyeyim şimdi? What do you
My dang aim is so bad. Bobby what? No.
Var.
Evet. Bulunduğumuz yerden çıkıyoruz. Bir şeye bakmam lazım. Oha! Oğlum 24 dakikadır canlı yayın yapıyorum. Hiç kimse ya izlememiş. Yani şu an hiç kimse.
Kanka canlı yayın. Peki senin canlı yayına nasıl geleceğim ben? Ben geleyim bari.
Oğlum boş ver ya. Kapatacağım zaten şimdi.
Ha, tamam.
Kapatalım şöyle. Zaten hiç kimsenin izlediği yok.
Kanka Gorilla Tag.